Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta e, önceki bölümde hatırlarsanız her ölüme bir sandık açacaktık. E, onun ardından da ben yeni bir challenge düşündüm. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yanımda acı biberlerim var. Her ölüme bir tane acı biber yiyeceğim. Acı biberi de e, hiç sevmem. Umarım gebermem. Bu sefer yani bilmiyorum. Yani maksimum iki üç kere ölmem lazım. Yoksa işimiz iş. Evet, ilk killimizi aldık. İnşallah ölmeyiz. İnşallah bir kere bile gebermem. Gel buraya, gel gel. Gel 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 gel. Bu ne abi, oynamıyor, hareket et. Hareket et dostum. Önceki bölümde şey arkadaşlar, önceki bölümde iki defa ölmüşüm. Ben yanlışlıkla bir defa diye görmüştüm. Onu telafisi için ben bir tane sandık açacağım bugün. Gözden kaçırmışım. Al abi, al abi, hemen hemen ölmeyelim. Ve bu, bu biberler de yani acı. Zaten biber dediğin acı olur. Evet, arkadaşlarım desteğe gelmiyor. Uf. Alın şunu. Ha bak, yardıma gelseler öldürecek. Son anda ulti. Bunun ultisi can basıyor ya. Tertemiz. Bugün bir ikide iki yapalım ya. Eğer hiç ölmezsek bir tane yerim arkadaşlar sizin hatırınız için. Ya, o kadar da kaçmayalım yani. Eğer hiç ölmezsek ama. Evet, üç, iki, bir ve maç. Oy. Son anda ölüyordum beyler, korktum. Bir an korktum. Yıldız oyuncu biz miyiz? Oyun. Ayıp etmiyor mu? Yıldız oyuncu bize vermedi. Neyse. Diğer maçımıza geçelim. Evet. Şimdi diğer maçımıza geçelim. Acı biberin korkusu var. Neler yapacağız? Bu maçta ölecek miyiz, ölmeyecek miyiz? Hiçbir şeyden haberim yok. Şu an videonun sonunu falan siz biliyorsunuz. Acı biber yiyor muyum? Yorumlar kısmında belirtin. Moral verin. Like atın, daha fazlası gelsin. Hayır, ölmek istemiyorum. Oy, son anda can bastım. Beyler ölmek istemiyorum lütfen. Aa Rosa, Allah belanı vermesin. Bir tane yiyeceğiz şu anda. Bir tane acı biber yiyeceğiz. Hiç sevmem ya. Yemek de istemiyorum. İki tane yiyeceğiz. Beyler önceki bölüm biz iyiydik ya, ne gerek vardı? Salak takıma düştük, yemin ediyorum salak salak.
Geberttim. Canımı bastım. Ver lan bana bunu. Sen kullanamazsın. Beyler şu an acının tatlı tebessümü gibi iki tane acı biber yiyeceğim. Şaka gibi. Neyse. Tabii ki de biz yalan söylemeyeceğiz, yiyeceğiz. Şunu ben bir bari öldüreyim. Aynen öldürdüm. Çok iyi, çok iyi. Bari maç vermeyelim ya. Maçı vermeyelim. Senin ben ayına da, sana da, kodumun kırmızı ayısı. Her bölümde de Rosa çıkıyor beyler karşımıza ya. Farkında mısınız? Uf çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Comeback, comeback. Allahu Ekber. Tamam abi ben bir şey yapmadım. üç oldu. üç oldu. Dalga mı geçiyorsunuz abi? Tamam yedin üç. Ben bir tane yiyip kurtulurum diyordum. Allah'ını seviyorsan. Hayır ya. Hem maçı kaybettik hem de üç tane yiyeceğim beyler. üç tane acı biber yiyeceğim. Bir de üstüne üstlük kaybettik. Allah belanızı vermesin. Neyse. Of. Şaka gibi ya. Bari iki defa geberseydik ya. üç biraz fazla oldu beyler. Evet. Önceki bölümün hatırına şey telafisi için bir tane sandık açıyorum. Evet. Çöpleri veriyor zaten her zamanki gibi. Evet. Karşınızda şöyle. Böyle görünüyor mu bilmiyorum. Ee, seçeceğim. Birinci biber. Beyler yüz ifadem değişecek. Neyse yiyorum. Bir. Ölüyorum. <coughs> İki. Beyler ölüyorum. Üç. Beyler. Üç tane yedim. Abi su içeceğim şimdi. <laughs> Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Daha fazla Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum. <laughs> Hoşçakalın. Bay bay.